Selamlar yeniden. Bu videoda insanlar sıkıntılara, dertlere çok kolay alışır. İnsanlar konumlara, koşullara, şartlara çok güzel alışır. Bu zaman gerektirir. Nasıl alışıyor? Bunu size metaforik bir şekilde anlatacağım. Şimdi beni takip edenler sosyal medya hesabım Instagram'dan bilirler. Bu bir kehribar bileklik. Çok kullanıyorum ben bunu. Şu an boynuma takıyorum bu arada kolye olarak. Şimdi size bir şey anlatmak için bunu çıkardım boynumdan. Kehribar bileklik. Böyle göstereyim. Normalde bu kolyeydi. Bu kolyeyi biz oğluma almıştık boynuna taksın diye ama ona büyük geldi. Hatta büyük geldiği için bazen böyle kenara doğru yatarken falan boynuna gelip hani nefesini daraltmasın diye biz çıkardık. Ona sonra başka bir bileklik aldık. Konuyu nereye getireceğim? Bu bileklik ilk aldığımızda oğluma kolye olarak aldık. Ona gelmeyince ben bunu bileklik olarak kullanacağım ya dedim. Bir kere sardım, tabii bol geldi. İkinci kez doladım. Sıktı beni. Şöyle sıktı. Olsun dedim, ben bunu kullanacağım ee, dedim ve takmaya devam ettim. Kaç ay oldu bilmiyorum ama bayağı oldu. Hani belki dört ay falan olmuştur. Ee, şu an ne hale geldiğini görüyor musunuz? Bakın bolardı bu, bolardı, gevşedi. Hatta bakın çıktı. <laughs> Şimdi anlatmak istediğim şey size ne biliyor musunuz? Böyle takılıyor bu arada. Bunu Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii'nin altındaki e, Diyanet Vakfı'na bağlı bir e, mağaza var. Oradan aldım. E, nereden aldınız diye sorarsanız güvenilir bir kehribar. Şimdi ben bunu ilk aldığımda sıkan bileğimde bir bileklikken şimdi ben bunu kolye olarak takıyorum. Hatta kolye olarak da şurada boşlukta duruyor. Yani tamamen böyle tasma gibi olmuyor boynumda. Dolayısıyla bu bileklik bir kolyeye döndü. Ama ilk aldığımda o bileğimi sıkıyordu. Çıkar, çıkarsaydım onun genişlemesi e, olmayacaktı. Şimdi bazı şeyler vardır, maddeler. Katı, sıvı, gaz değil mi? E, ve bunlar e, durdukça gevşer. Mesela yüzük öyledir. E, konumlara, koşullara göre değişir, genişler e, ya da sıkar sizi. E, bu da, bu bileklik de kullandıkça e, zamanla işte dış etkenler, su, ne bileyim bulaşık yıkıyorsunuz, duşa giriyorsunuz. Hiç çıkarmıyordum çünkü. Ee, işte benim belki vücut ısım, her şey etken olabilir. Tam olarak bilmiyorum tabii bunu bilimsel anlamda ama bildiğimiz kulaktan dolma şey bu, bir sürü dış ve iç etkenle genişledi. Yani bunu çekip sündürmedim bakın. Hatta onu yapmaya çalıştım ilkinde, bir tanesi tık diye kırıldı bu taşlardan. O yüzden vazgeçtim. Taktım sıka sıka. Nereye getireceğim olayı? Arkadaşlar bir sürü sıkıntı yaşayabiliyoruz, sorun yaşayabiliyoruz. Belli bir alışma süreci vardır. Ee, yaslarında, kayıplarında, birisi sevgilisinden ayrılır, birisi kocasından ayrılır, birisi bir kayıp yaşar, e, sınavı kazanamaz, hayata dair iflas olabilir, maddi sıkıntılar olabilir. Aklınıza ne geliyorsa bütün sorunlar için söylüyorum. İlk aşama onu reddederiz belki ama reddetmez de böyle takarsanız, bunu kabullenirseniz Onunla uyum sağlarsınız. Bir süre sonra o sizin istediğiniz kıvama gelir. Hatta bazen aşabilir, şimdi aştığı gibi. Ama ben ne yaptım? Aa, bu bileklik bol oldu artık, dökülüyor, düşüyor deyip atmadım bir köşeye. Ben bunu kolye olarak kullanırım dedim. Hayatta yaşadığımız sorunlarda dönüşen, değişen şartları biz de o şartlara göre koşullar oluşturabiliriz. Yapabileceklerimiz var, yapamayacaklarımız var. Ya şimdi uydurmayın yani, psikolog deyip uçmayın siz de diyenler olabilir. Kesinlikle her şey için söylemiyorum. Ama birçoğu için denenebilir, düşünebilir. Aklımızı kullanırsak, akletmez misiniz diyen ayete uymaz, uyarsak bunu görebiliriz. Ee, ben bunu, bu, bunu yaşadığımda ya işte insan böyle bir şey ya. Alışıyoruz her şeye. Nesneler bile olduğu yere alışıyor. Düşünsenize, bir sehpa alıyorsunuz ya da bir tablo alıyorsunuz ve duvara asıyorsunuz. O tabloyu bir çıkarın bir altı yedi ay sonra orada bir iz olur. Onun yeridir, ona aittir. Bazı sorunlar ve dertler bizde yer edinir. Ama biz o yer edinmeyi kendi şartlarımıza, kendi koşullarımıza göre oluşturur, düzenler, tartar, eksiltir, çıkartır. Bir şeyleri dönüştürürsek sanırım ona alışmamız daha az acı verir bize. Ya böyle kanırta kanırta alıştıracak o dert sizi, tamam mı? Ortama, şartlara, ya da uyum sürecine girerek, kabullenerek ve dönüşüm ve değişim sağlayarak o dertle baş edebilirsiniz. O derdi başınıza alabilmek için, şuraya koymak için bir karşınıza alacaksınız. Nedir ne değildir bir bakacaksınız. Ben bununla ne yapabilirim? Ben bununla nasıl idare ederim? Ben bunu nasıl dönüştürürüm? Bu, bunlar tabii belli bir seviye gerektiriyor. Yani e, çok ciddi anlamda sorunlarla pişmemiş bir şeyleri yoluna koyamayan, koyamayan ya da e, kriz yönetimi olmayan, psikolojik bağışıklığı zayıf olan insanlar zaten bunu yapmakta çok zorlanır. Belli bir süreç geçmesi gerekir bunun için. Ama o süreçte de kendini doldurması, dönüşüm, değişim sağlaması, kişisel anlamda ve psikolojik anlamda gelişim sağlaması gerekiyor. Bunlar olmadan olmuyor elbette. Ama bahsettiğim şey biraz e, bundan sonra, bu videodan sonra hayatınıza başka türlü bakmayı sağlar mıyım acaba diye böyle bir örnekle e, bu videoya konu olsun istedim. E, alıştığınız dertleriniz inşallah size şifa olsun. Başka türlü dönüşümler ve değişimler, kapılar açsın. E, ya Allah bir kapıyı kapatır, bir bin kapı açar sözünü farklı versiyonlarla değiştirerek bir dert bin şifa kapısıdır. Görebilene, açabilene, o kapıya el uzatmaya cesaret edebilene diyerek videomu sonlandırıyorum. Yine görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.